Değerli izleyicilerim, sevgili arkadaşlarım, dostlarım, hepinize merhaba. Epeyce bir süredir sizlerle e, mesafeyi açtık, görüşemedik. E, hem bir e, izin ve tatil yapma ihtiyacımı giderdim, hem de e, malum oldukça büyük sıkıntılar ülkemizde yaşanıyor. Hem kendi özelimde hem ülke özelinde bu sıkıntılar yaşandı. Bunlardan bir parça bahsederek konuya girmek herhalde yararlı olacaktır. Öncelikle ülkemizdeki olan bu afetler e, ciğerlerimizi yaktı, bizi hep üzdü e, ve ne yapacağımızı bilemez halde e, geldik. Maalesef çıkmış olan bu orman yangınlarının hangi sebeple olursa olsun zamanda müdahale edilememesi ve cayır cayır Türkiye'nin e, turizm en büyük merkezlerinin e, böyle bir sıkıntıyla karşılaşmış olması oldukça büyük üzüntü yarattı. Buradaki polemik, hiç kimse e, kusura bakmasın, uçaklar vardı, yoktu, kalkıyordu, kalkmıyordu. Bunların hiçbirisi söylenebilecek ve konuşulabilecek bir bahane değil. E, bunun için e, insanları biraz daha aklı başında olmaya, sorumluluklarını e, anlamaya ve bu sorumlulukların gereklerini yerine getirmeye bir kez daha davet ediyorum. Bu ülke e, yanıp bittiği zaman bir daha yerine konulabilecek bir e, e, varlık değil. Bunun için çoğu insan canına dişine taktı ve çalıştı ama şu laf kulaklarına hiç gitmiyor. İzin verdik yangının büyümesine. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bakanı söyledi. Bu söz söylendikten sonra lafın bittiği yere geldik. Hakikaten lafın bittiği yere geldik. O makamdaki oturan bir kişinin böyle bir sözü kafası kırılsa söylememesi gerekirken söyledi. Bir nevi itiraftır ve hala yerinde oturuyor. Ardından sel geliyor. Oradaki olan hadise bizi çok üzdü. Ve bir kaymakamın ikazı ve yerine getirilmemesi sonucunda meydana gelmiş olan bu hadise ki kereste deposunun olmadık bir yere konulması ve bunun devam ettirilmesi ve diğer taraftan da bir hidrolik santralın e, rivayet o ki devre dışı kalması bir şekliyle e, tatmin edici ve açıklayıcı cevaplar, yanıtlar gelmedi. Bunu insanların dikkatlerine almalarını rica ediyorum. Tabii ki bunun bizim üstümüze etkileri olacak ve bunu giriş faslından sonra tekrar gündeme getirip bunları konuşmaya başlayacağız. Diğer yandan malum hepimizin en büyük derdi korona meselesi var. Çok büyük bir acı yaşadım. Bir e, e, kuzenimi kaybettim bu işin içinde. Kendisi bir tıp konusunda doçent doktor idi.
E, ve geçen sene çok ağır bir şekilde koronayı geçirdi. Ama bu sene, bu sene ani bir kalp kriziyle beraber öldü. Ani kalp krizini gerektirebilecek herhangi bir şekilde bünyesinde bir sıkıntı olmadığını en azından ben ve akrabalarımın tümü biliyoruz. Ee, bunun çok büyük izahat yapılmamakla beraber çok büyük bir ihtimalle, net söylemek mümkün değil çünkü otopsi yapılmış değil, bir şey nasıl ispatlanır bu da çok belli değil. Ee, e, koronanın tedavisinde kullanılmış olan ve adına sıtma ilacı dedikleri bir ilacın kalbi aşırı bir şekilde zayıflattığı ve bu nedenle de e, vefat ettiği konusunda kuşkularımız oldukça büyük. Şimdi e, elbette ki bu hastalığı e, e, küçümsüyor olmanın getirmiş olduğu bir takım sıkıntılar da söz konusu burada. E, alelüsul bir yapılmış tedavi şekli ve daha sonra bundan hızlıca vazgeçilmesi. Bu arada bu ilaçla feci bir şekilde e, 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 sağlığı zedelenmiş insanların yaratılmış olması ve bu insanların aniden ölüp gitmeleri ve bunun adının koronadan olmaması gibi bir garabetle karşı karşıyayız. Gönül isterdi ki merkezi hükümet övündüğü kadar bu işleri başarılı olabilseydi. Keşke biz onlara güveniyor olabilseydik. Keşke bu kendilerine gösterilmiş olan güvene e, e, layık olabilselerdi. Hala çıkacak oradan iki tane zibidi. Biz en iyisini yapıyoruz. Hadi oradan. Üzüntümüz çok büyük. Üzüntümüzle alay etmeyin. İnsanlarla alay etmeyin. Yapmayın. Çıkar insanlar konuşurlar bu şekilde. Sonuna kadar susturamazsınız. Tabii garabetler bununla bitmiyor. Şimdi gelelim memleketin e, e, ekonomik durumuna ve bu konuda bizim kendi konumuzu ilgilendiren başlıkta neler yapabileceğimize. Tamamen bir e, e, flu ortamın içindeyiz. Şimdi almış olduğumuz haberlere göre yurt dışından gelmiş olan e, turistler bu yangının neticesinde rezervasyon iptalleri yaparak gidiyorlar. Yenileri de rezervasyonlarını iptal ettirmiş vaziyetteler. Kimse bunun için kimseyi ayıplayamaz. Kimse bir e, e, yanık orman görüntüsünün içinde tatil yapmayı elbette istemeyebilir. Tabii bu Türkiye'nin döviz dengesinin ciddi ölçüde sarsılacağı anlamına da geliyor. Şimdi bu konularda e, geç kalmış olmanın bedelinin ne olabileceğini kestiremedikleri için bu sıkıntılar karşımıza gelebiliyor. Dolayısıyla eğer e, bu tarzdaki e, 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 döviz gir beklentisin, döviz girdi beklentisindeki düşüşler söz konusu olacak olursa bu da tabii e, ister istemez döviz fiyatlarının artmasına ve bunun arkasından bir takım e, gelişmeleri de tetikleyerek gelecek. Şimdi e, diğer tarafta koronanın e, E, maalesef varyantları dolayısıyla tekrar yükselme trendine girmesi sadece bizde değil, dünyanın her tarafında e, okulların tekrar açılışının ve bir takım yasakların kaldırılmasının e, önüne geçeceği çok rahatlıkla varsayılabilir. Bunun neticesinde de e, ekonomideki e, canlanmanın biraz daha ötelenebileceği gibi bir düşünceye de geçmek çok da sıkıntılı bir e, yaklaşım olmayacaktır. Tabii dövizin şu gelmiş olduğu noktaya baktığımızda, en son baktığım zaman e, e, doların fiyatının sekiz lira elli üç kuruş civarında olduğunu ve e, euronun fiyatına baktığımızda da dokuz doksan yedi, yaklaşık on lira diyebileceğimiz de bir mertebeye geldi. Bunlar hiç şaka seviyeler değil. Çok ciddi ölçüde hareketlenmiş olan bir dövizden bahsediyoruz ve bunun karşılığında da elbette ki bir bedel ödenmek durumunda olacaktır. Şimdi en tipik olarak görebileceğimiz mesele şu. Maalesef gelirler dövizin arttığı ölçüde artmaması nedeniyle bir fakirleşme söz konusu olacak. Ve bu fakirleşmeyi insanlar ister istemez kendi hayatlarında da yaşamaktalar. Şimdi bu yaşamış oldukları meselelere bakmaya başladığımızda da bir takım tüketim trendlerinin daha ileriye doğru ötelenmesi söz konusu olabilir ki bu da bir talep daralması çıkaracaktır. Şimdi bu talep daralmasının eğer artan bir ihracatla beraber dengelenmesi söz konusu olabilse toparlanma çok hızlı bir hale gelebilecek ve artan e, e, ihracatla beraber bu karşılanabilir noktaya gelir. Ama biz hala daha e, şu satışı gerçekleştirilmiş dövizin fiyatlarını e, sabit tutabilmek için inatla harcanmış olan dövizleri tekrar yerine koyamadığımız için e, aşağı yukarı doksan doksan beş milyar dolarlık bir döviz cari açığının hala kapanmadığını bilebiliyoruz. Bu da önümüzde bir handikap olarak durur. Şimdi bu handikapı da görebildiğimiz andan itibaren eğer ihracatta da beklenen artışlar sağlanamazsa, ki otomotiv dışında pek de sağlanamayacağı gözükmekte, o zaman çift taraflı bir baskıyla beraber ister istemez bu fakirleşme arka arkaya gelecek. Ve bu tüketimsizlik meselesine geldiğimizde de e, bunun çıkışının e, çok kolay olmayacağı ve e, e, kriz benzeri bir durumun, artık kriz demek çok ayıp, e, e, yani sıkıntılı bir mesele, benzeri bir durumun e, bu şekilde devam etmesini bekliyoruz ve bu da maalesef beklemiş olduğumuz canlanmanın olmayacağının göstergesi. Diğer tarafta vatandaşlar tedbirlerden bıkmış oldukları için maalesef maske kullanımının çok düştüğünü, mesafe kuralına uyulmadığını ve vatandaşların bizatihi kendilerinin bir e, e, Problem olarak dolaştıklarını görmeye başlıyoruz. Ve doğru düz bir şekilde bu işin takibi yapılmadığı gibi ikazı yapılarak da insanların tekrar aklı başında hale getirilmelerinin beklenmediğini görüyoruz. Diğer tarafta nereden belli sinyaller alınmışsa en baştan beri söylediğimiz gibi e, bugün canlanma beklentisinin olduğu noktada olmadığımız için bu canlanma e, e, işareti olmadığından dolayı bugün satın alma e, konusunda takviye yapmak günü değil, bugün stokları ne yapacağız sorusunun cevabını bulmakla mükellef olacağız. Zira eğer ihtimallerden çok güçlüsünün bize söylemiş olduğu mesele ani bir döviz fiyatlarındaki artış söz konusu olur ve buna bağlı olmak kaydıyla faizlerde, reel faizlerde ciddi bir artışlar söz konusu olmaya başlayacak olursa stoku tutmak artık çok zorlaşır bir hale gelmeye başlayacak. Ve bundan sonra da biz e, stokun taşıyamamak dolayısıyla muhtemelen iflasları görme noktasına kadar da geleceğiz. Bunun bir başka tarafı daha var. Bir başka çözümü daha. Tasarruf yoluna gidemiyoruz. Tasarruf yoluna gidemediğimizin meselesi e, e, şuradan geliyor. Zaten maliyetler olabilecek en yüksek noktada gidiyor. Nedir bunlar? Otomobilin üstündeki vergiler, beyaz eşyanın üstündeki vergiler, diğerlerinin üstündeki vergiler oldukça yüksek noktalarda olduğundan dolayı bugün artık üstüne artı vergi koyduğunuzda hele bir durumun üstüne tasarruf falan getirmiyor. Çünkü insanlarda e, e, herhangi bir varlık söz konusu değil. E, ne oldu? Otomotivde vergi indirimine gidildi. Şimdi bu, bu çok büyük bir garabet. Şu durumda Türkiye'nin otomobilde vergi indirimine gitmesinin büyük bir ihtimalle çok büyük bir karşılığı maalesef görülemeyecek. Şimdi bu tabii üç beş tane parası olan insanın gidip burada elli bin lira fiyatların düşmesi dolayısıyla çok kıymetli bir arabayı alıyor olması ekonomiyi ne ölçüde hareketlendirecektir sorusunun düzgün cevaplanmasıyla verilebilecek bir hadisedir. Dolayısıyla topluca kitlelerin tüketime geçmiyor olması e, ekonominin canlılığına karşılık gelmeyecek. Şimdi diğer taraftan madem ki tüketimin canlanmasıyla beraber bu hareketlerin yürümesi isteniyor, o zaman e, maalesef e, bu e, e, enflasyon datalarının daha düzgün hale getirilmesi söz konusu olabilir ve gerçekçi bir şekilde e, bu değerler yeni baştan e, tutturulabilir. Ama bu o zaman e, çok gerilemiş olan ücretlerin artışı için bütün geçmiş üç senelik dönemin, dört senelik dönemin topluca geri kalmışlığını üzerine ilave ederek, zam yaparak bunu görebilirsiniz. Bunu da yapabilecek bir kamu kaynağının olabileceğini hiç sanmıyorum. Çünkü neden?
E, bütün bu varlıkların, ödenmemiş olan varlıkların hepsi harcanmış vaziyette ve maalesef yeni kaynak üretmek için de paranın basılması lazım. Ve A T M'lerden baktığınızda da bu paraların cayır cayır basıldığını da görmek mümkün olabilir. Şimdi hem bu paraları basıp hem de e, bunu emekli çalışan işçi ve memura yansıtmadığınız sürece de e, dengeyi tutturmamış olacaksınız. Belki kendi maliyetleriniz e, yönünden çok alkışlanası bir hareket yapmış olabilirsiniz kendi kendinize. Ama tüketimi açamayacağınız için bunun da sonuç vermesi mümkün değil. O nedenle bugün hala daha söylüyoruz. Hala daha söylüyoruz. Bugün stoklarınızı ne yapacağınızı çok iyi karar vermeniz gereken zamanlar ve ona göre de tedbirli gideceksiniz. Onun için e, alımlarınızın çok hassas bir şekilde gerçekleştiriliyor olması, yani ucuza buldum stoka yığayım değil, mümkün oldukça en düşük miktarlı e, satın almaların yapılması, bu satın almaların çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde işlenerek var olan müşteri kitlesine en uygun fiyatlardan verilmesi ve bu şekilde e, devir hızlarının artırılmasına çalışıyoruz. Devir hızları diyoruz. Şimdi çoğu zaman devir hızı dediğimiz mesele e, stok devir hızıyla e, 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 bağlantılı olarak söyleniyor. Evet, stok devir hızı bunlardan bir tanesidir. Ama buna bağlı olarak gelen esas mesele, bizi esas bu noktaya getiren mesele sermaye devir hızıdır. Dolayısıyla sermaye devir hızına geldiğimiz andan itibaren işin rengi değişmeye başlayacak. Şimdi birçoğunuz bana şunu söyleyeceksiniz. Zaten biz öyle yapıyoruz ya. Peki ne yapıyorsunuz? Şunu yapıyorsunuz. Alırken en uzun vadede alıp satarken en kısa vadede satmaya çalışıyorsunuz. Bravo. Bu yaşta bu zeka ne yapacağım ben şaşırıyorum. Şimdi uzun vadeyle almaya başladığınızda vade farkının mutlaka bedelini ödeyeceksiniz. Artı bunun üzerine bir ay, iki ayda takabilirsiniz. Bu, bu da alkışlık bir şey olur. Satarken de mümkünse peşin ve mümkünse kısa vadede satacaksınız. Peki sermayenin tamamı bağlı olmuş olduğu için diyelim ki siz eğer e, altı aylık stok yaparak bunun üzerinden çalışıyorsanız eğer bu ürünle ilgili stok devir hızınız ikidir. Bilemediğiniz dörttür. dört devir hızının üstüne finansal argümanlarla oynuyor olmanın size getireceği şey dört devir hızını dört buçuğa çıkarırsınız belki. Belki de beşe çıkarırsınız. beş devir hızına girdiğinizde stok maliyetlerinin yükselmeye başladığı durumda hiçbir şey kazanamazsınız.
Hiçbir şey. Ama diğer taraftan geldiğinizde siz haftalık alımlar yaparak ödemeleri de mümkün olduğu kısa, kısa sürelerde gerçekleştirecek olursanız haftalık alımlarla beraber yıllığa vurduğunuz zaman bunu aşağı yukarı elli iki devir hızına çıkmış oluyorsunuz. Bu da bulunmuş olan stokta bulundurma maliyetlerinin elli iki misli daha küçülmesine sebep oluyor. Yani e, stokta bulundurma maliyeti yıllık yüzde yüz ise elli iki devir hızı yaptığınız zaman burada yüzde ikilik bir stokta bulundurma maliyetiyle karşılaşırsınız ki şu gün için bunu hiç hesaba dahi almasanız söz konusu olabilecek bir noktaya girmiş oluyorsunuz. Artı, artı bunun getirmiş olduğu bir takım yan avantajlar da söz konusu. Nedir bunlar dersin? altı aylık stoku bulundurdunuz. Çok güzel. Uygun fiyatta da aldınız. Tamam. İşler ilk hafta çok iyi gidiyor. İkinci hafta çok iyi gidiyor. Üçüncü hafta satış durdu. Olabilir mi? Olabilir. Nasıl olabilir? Rakiplerden birisi daha uygun şartlarda ürün arz edebilir. Teknolojik bir gelişme olabilir. Yepyeni bir ürün getirilir. Sizin elinizdeki ürün atıl kalabilir. Bir şekilde müşteriler sıkıntıya düşerler ve almama noktasına geçerler. Üründe problem yoktur, piyasada problem yoktur ama tüketiciler maalesef tüketemiyorlardır. Şimdi bu noktada ne yapacaksınız? Bu noktada ne yapacaksınız? Ee, fiyatı düşüreceksiniz. Hayır. Eğer piyasa bir türlü çekemiyorsa malı, fiyatı indirmiş olmanızın da bir karşılığı muhtemelen olmuyor ve olmadığı için de probleminizi çözememiş oluyorsunuz. Yani parada bir kısalma söz konusu olduğunda bunlar söz konusu olacak meseleler. Şimdi bu noktada söylediğimiz hadise çok önemli. Nedir o? Eğer ben haftalık bir alım yapıyorsam, bu satılamama durumu söz konusu olduğunda, bunu yaşadığım zaman elimde altı aylık mal değil bir haftalık mal söz konusu olacak. Ve bu bir haftalık malın riskini taşıyor olabilmek çok kolayken altı aylık bir stokun taşınabilmesi olasılığı bir kabustan e, farksız bir hale de gelebilir. Şimdi bu, buralarda hadiselere bakmaya başlarsak şunu söylemeye çalışıyoruz. Şu dönemler alsat fiyatlarında ve stoklarla para kazanılmasının düşürülmesinden daha çok ayakta kalmak meselesi dediğimiz meselenin hayata geçmesi gereken zamanlar. En baştan beri söylediğim meseleyi tekrar burada söyleyeceğim. Burada biz kim olursa olsun, ister üretim yapsın, ister alsat yapsın, yerli ve ulusal bir sermayenin e, çok zor e, biriktirilebildiğini ve bu birikmiş olan sermayenin de en verimli şekilde kullanılmasının aslında hepimizin faydasına olduğunu iddia ediyoruz.
Bunun için de risktir üstüne aldınız batabilirsiniz şeklinde uzaktan bakıyor filan da değiliz. Onun için söylemeye çalıştığımız mesele var. Hem bu sağlık meselesi, korona meselesinden dolayı gelmiş olduğumuz nokta, hem bu afetler neticesinde gelmiş olduğumuz nokta, hem de ekonominin uzunca bir süredir e, e, yükümlenmiş olduğu sıkıntıları da üst üste koyduğumuzda yakın bir zamanda e, bu konuda bir e, düzelme olma beklentisi yok. Üstüne üstlük de burada e, göç meselesinde bir yoğun Afgan göçünün de artık kendisini gösterdiğini ve şu şartlar dolayısıyla devam edeceğini ve bunun içeride çıkarabileceği bir takım sosyal meseleleri de üstüne koymaya başlayacak olursak e, aslında problemlerin ne kadar zorlamaya başlayacağını, sosyal problemlerin ne kadar öteye gidebileceğini de hesaba almaya başladığınızda maalesef ekonomide çok iyi günler bizi beklemiyor. Artı bizim aşağı yukarı beş milyona yakın e, Suriyeli ve Arap göçmenle beraber bunun üzerine gelebilecek milyonluk bir Afgan e, e, maalesef vasıfsız e, göçmeninin e, burada e, e, bir takım sosyal desteklerle ayakta tutulmaya çalışıyor olmasının e, ekonomide çok büyük bir sıkıntı yaratacağını öngörmek çok da e, yanlış bir şey olmayacaktır. Şimdi bütün bunun karşılığı biz sizi koruyoruz, siz de bize bakın deyip batılı ülkelerden e, bir pazarda oturmak değil. Ben hatırlarım e, iki binli yılların başlarında e, böyle pazarlığın içine gittiğimiz zaman Türkiye'nin Dışişleri Bakanı'na at hırsızlığı pazarlığı yapıyorlar demişlerdi. Aynı lafın söylenmesi beni çok incitir, söylettirmemek de gerekiyor bunu. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Kendi kararlarınızı ver-, vererek yapacaksınız ve yapmış olduğunuz kararlarınızı vatandaşlarınızla paylaşacaksınız. Ve bu paylaştığınız noktada bizler başımıza neler gelebileceğini çok iyi bilmek zorundayız. Eğer bunları biz bilmeden devam edecek olursak işte şu gün yaşamış olduğumuz gibi sıkıntıları yaşamam-, yaşamamızda işten bile değil. Değerli arkadaşlarım, mümkün olduğu kadar kısa kesmeye çalıştım. Ee, daha sağlıklı, ekonominin daha iyi olduğu, daha keyifli iş yaptığımız günlerde tekrar bir araya gelmek üzere. Arayı pek açmayacağım. Ee, umarım sağlıklı olarak haberleşmemizi devam ettirebiliriz. Bu arada görüşlerinizi gerek YouTube, e, e, kanalı üzerinden gerekse de dilediğiniz takdirde mail adresim üzerinden de, e, benimle gerçekleştirebilirsiniz. Veya WhatsApp veya Facebook kanallarında kullanabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler. Görüşmek üzere.